Mesajlarınız gelmeye başlamış. Şöyle bir göz gezdireyim. Sonra bana fırça atıyorsunuz. Vay işte okumuyorsun mesajımızı diye. Olur mu öyle şey? Cihangir kardeş, hayırlı akşamlar diliyorum. Askere gidecek olan yeğenim Cengiz Çelik GELSENE şiirini armağan ediyorum. Hayırlı tezkereler diliyorum. Sizin de başarılarınızın devamını diliyorum. Abdülvahap Çelik. Vay abi, ne haber? Gelsene. Söz yazarı bu. Öyle elini ayağını kaldırma Bıdık abla. Bu söz yazarı Abdülvahap abi benim. Gelsene'nin söz yazarı. Tabii yazan. Ellerinden öpüyorsun. Bizim kamera ablamız var. Ne zaman geliyorum televizyona, şu kapıdan içeriye giriyorum. Gelsene diyor Cihangir. <laughs> Evet. Okuyacağım abi inşallah o şiiri de. Çünkü artık bayağı sevildi o şiir. Evet, bu şiire çok istek var. Gelsene. Bütün gurbettekilere söylüyorum. Bütün gurbette, yurt dışında, yurt içinde, nerede olursa olsun Bıdık ablama gelsin, kameraman Bıdık ablama gelsin, Abdülvahap Çelik abime gelsin. Bütün özlem çekenlere bir gelsene diyelim bakalım nasıl olacak? Çekilecek gibi değil hasretin. Yeter gayrı. Bitmedi mi gurbetin? Çekecek gücüm yok. Bitti takatim. Tükendi. Tükendi ha tükenecek. Gelsene. Bülbüle gül oldu gözümün yaşı. Kor oldu içimde sevda ateşi. Hasret, hasretlik yüreğimde bir çıban başı. Kanadı kanayacak. Gelsene. Başlamadan bitti tüm hayallerim. Kabustan bir farksız oldu günlerim. Dondu, dondu gayrı yol bekleyen gözlerim. Kapandı ha kanayacak. Kapandı ha kapanacak. Gelsene.
Gönlümü dönderdin bir karlı dağa. Döndüm can çekişen kuru yaprağa. Nefes, nefes alıp veriyorum güç bela. Kesildi, kesildi ha kesilecek. Lan gelsene. Diline dolamış eller hep bizi. Biriken bin ettin bitmez derdimi. El sözü, el sözü hasretlik. Ulan tüketti beni. Yetti gayrı, yetti gayrı ölüyorum. Gelsene, gelsene. Yetti gayrı ölüyorum. Gelsene.